Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Şaka maka gerçekten yani oynuyoruz. İlk defa oynayacağım. İlk defa ben oynamayacağım da videosunu çekeceğim. Bu arada karakterlerimi göstereyim şöyle. 20 karakterim var. 2 yeni karakter bende, üçüncüsü gelmedi. Bunu alacağız. Ama şunun birikmesi lazım arkadaşlar ya. Benim 8 bitim yok ya. Neyse arkadaşlar, alacağız onda. Şimdi Brawl Pass'a bakmam gerek. Ödüller. Oo, çok iyi. Evet. Hemen şöyle oyuna geçelim biz de. Birinci dakikamızda.
Follow my lead, <laughs> suckers.
Hemen arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bu karakterinin özelliği var. 5 ultisi var ayrı. Bir de 1, 2, 3, 4 yapıyor. Mesela şu an 3'lü atıyor. Şimdi 1, 2, 3 yapıyor sadece. Bazenleri de 4 yapabiliyor. Bunun özelliği bu. Bak, mesela bu ayrı bir özellik. Bana vursalar hiçbir şey olmaz. Ben bu oyunu oynuyorum bayağıdır ya. Biliyorum ben bu oyunu herkese. Bakın mesela başka bir ulti geldi. Ha, şöyle şunu atalım. Hop, oldu. Bu arada arkadaşlar oyunum Messi. Ama ben değiştireceğim bu ismi tabii ki. Adana Demirspor yapacağım. Çünkü ben Adana'yım. Ya oha, 85 canım. Gidin bir. Bu arada 6 tane bende var. Ölme. 6 kere 6 36 oldu. Aha. Arkadaşlar biz kazandık. Bakalım. Oo, yıldız oyuncu. Evet, görevlerimizi. Hemen. Aa, değiştiremiyorum. Hadi be. Neyse. Nasıl olsun adamız. Arkadaşlar şimdi başka bir karakterle oynayak. Edgar'la oynayacağım. Ondan sonra Gus'a geçeceğiz. Bu sefer.
Boring.
Hemen Edgar'la. Arkadaşlar bu da yakın savaşçı. El Primo gibi aynı.
Don't be salty.
Hadi be. Lan onlar kazanıyor.
Back on the grind.
Ultim kullanıyor.
Ew.
Hemen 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 hemen. Dol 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 dol. Siz kimsiniz kazanıyorsunuz diyecektim, öldüm ya. Bu Edgar çok kötü arkadaşlar ya.
Boring.
Kalk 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 hemen al. Şöyle ben atlayabilir miyim? Bırak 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 bırak. Sal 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 sal. Hadi be. Öldür şu Rosa'yı. Salak mısın Şeri ya?
YOLO. Woo.
Bu maçı kaybedersek sizin ağzınıza sıçarım. Öldü. Öldü. Vallahi öldü. Öldür çekiyor onu. Hadi. Öl. Hayır.
This is so lame.
Hehe. Salak. Aa. Neyse bu maçı kaybedelim.
You can't make me.
Son anda birini öldürmesi imkansız.
I could do this if I wanted to.
Geri. Ah çık. Hayır ya. Yanlışlıkla Edgar'la girdim. Neyse bir daha oynayalım.
This is so lame.
Bundan sonra elmas kapmacaya girmeyeceğim.
Where will I put my friend?
Ew.
Hadi bu maç bize alalım. Lan ucunda. Hehe geri zekalı.
So awesome.
Öldü. Hehe. Öl. Öl. Heh, öldü. Lan git lan ayı. Kokuza bak.
I low-key
Lan. Ayı. Dokuz ayı. Messi, Ankara Messi, Kırmızı, Ankara Messi. Oğlum sen hayırdır lan? Psikopat herif.
Ben burada elmas toplayayım. Diyecektim Nita. Nita. Ben kırmızı kırmızı. Ben kırmızı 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 öldüremedim. Ayası. Lan! Git pislik herif. Pislik herif.
Leave me alone.
Bak ben ölürsem her şey biter zaten. Oo, 97 can. Hangi mal öldü? Heh. Jesse adamsın. Ölmeyeyim.
Leave me alone.
Öldü, öldü, öldü. Git, git ben alayım, ben alayım. Ha tamam. Bitti. Bara dudu böyle. Lan nasıl El Primo oluyor? Herkesi ben öldürdüm. Ne? Saniye boyunca 3 ve daha fazla elmas taşı. Yuh. 3 savaş kazan. Yes. Yes. Benim jeton almamız gerek. Çık. Ya.
I could do this if I wanted to.
Ben şöyle ultimizi kasalım. Açıkta duracak. Biliyorum. Çok zor oğlum bunlar.
You can't make me.
Ya.
Can't believe I have to do this. Leave me alone. Lol.
Ah geri zekalılar. Ana! Ölme ölme. Bak senin ben ağzına.
Don't be salty. I could do this if I wanted to.
Ha, sizin ben ağzınıza sıçmadım. Ya bizimkiler iğrenç oynuyor.
Can't believe I have to do this.
Böyle oynanış yok. Sen yani anan yani anan.
Boring.
Evet arkadaşlar kaybettik. Tamam. Sıkıntı yok.
YOLO.
Sıkıntı yok arkadaşlar. Karakter değiştirelim bu arada. Bella'yı alalım.
This ain't no glove of love.
Bella'yı.
Chisel is ready to sizzle.
Hemen. Senin sezonun tövbe.
I'm shoulder to the holder.
Sus lan geri zekalı zilli.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Ama neyse bokunu sok. Hop El Primo. Salak El Primo. Ne hayırdır?
Thanks.
Öldü. Ya zilli Poco gitsene zilli.
You got me. This time.
Al işte. Zilli Poco'ya bak ya.
Gotta secure the bag.
Boko. <laughs> Boko'ya bak.
Show some respect.
Bak zilli.
Oh, that's
He he. Oy. Ben ne alıyorsun? Ne alıyorsun?
ain't over.
Onu öldürsene Jesse. Hadi hadi. Ya gerizekalı mısın Jesse ya?
I'm shoulder to the holder.
Mal zilli. Zilli.
Hey, I got a job.
<laughs> Şeyi. El Primo sıçmaya. Zilli, El Primo, zilli, El Primo. Lan. Git. Pislik. Pislik misin?
The Gold Arm Gang says hi.
Aha. Ben alacağım oğlum.
Oh, so you think you're tough, huh? You got me.
Ben alacağım ya.
Time.
Saçımı. Zilliye bak ya.
Gotta secure the bag.
Zilli misiniz oğlum siz?
That's why they call me the Golden Arm.
Aa, El Primo öldü. Ya bu 8 toplayan kim? Hii, Poco. Boko yani. Boko toplamış. Boko. Boko. Boko toplamış. Ya hepsini Boko toplamış ya.
Ain't over.
Neyse biz de öndeyiz.
First we shoot, and then we loot.
Boko'dakileri alın.
Mom never misses.
Boko. Hiç kimse ölmez.
Show some respect.
Boko. Neyse biz kazandık. Sıkıntı yok.
Nothing beats a well-welding welder's whip.
Oha. Zilli oyun.
First we shoot, and then we loot.
Uy. Ha. Şimdi hemen alalım. Bakayım kaç oldu. Kromatik. Hadi be. Ya. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadarlık olsun. Güzel bir video oldu. Bye bye.